Evet, başlayabiliriz herhalde. Değerli yol arkadaşlarım, sevgili halkımız, değerli basın mensupları, ikinci grup toplantımıza hoş geldiniz. Bizleri ekranları başında izleyen bütün halkımızı buradan sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Türkiye'de önemli bir süreci geride bırakarak yeni bir döneme başlamış olduk. Ve Türkiye'deki yaşadığımız süreç herkes tarafından yakından takip ediliyor. Öncelikle 2 Temmuz 1993 yılında Türkiye topraklarında yaşanmış olan insanlık suçu olarak tarihe geçmiş en ağır katliamlardan birisini yaşadık. Sivas katliamı olarak, Madımak katliamı olarak tarihe geçmiş oldu. Madımak'taki yaşanan Türkiye tarihinin ne ilkiydi ne de sonuydu. Ancak biz Sivas katliamında ortaya çıkan gerçekliğin asla yok sayılamayacağını ve insanlık tarihinde bu yaşanmış olan katliamın zaman aşımına uğratılarak davaların da ortadan kaldıramayacağını iddia ediyoruz ve tekrar kaybettiğimiz bütün yoldaşlarımıza, canlarımızın önünde saygıyla iniyoruz ve sevgilerimizi iletiyoruz. Sevgili dostlar, Türkiye katliam tarihi dedik. Evet, sadece Sivas'ta değil, Sivas'ın hesabı sorulabilseydi Maraş'ı, Çorum'u yaşamış olan bir tarih olarak sonraki katliamları yaşamayacaktık. Ancak sonrasında yaşadığımız Gazi Mahallesi'nde yaşanan katliam, Roboski, Suruç ve arkasından yaşadığımız 10 Ekim katliamı, Sur katliamları hepsi arka arkaya gelen katliamlar tarihi olarak Türkiye tarihine gömülmüş oldu. 100 yıllık Türkiye Cumhuriyeti tarihini değerlendirdiğimizde sadece bu mu? Hayır, daha çok katliamlar da yaşanmış oldu ve bunlar hala daha yaşamaya devam ediyoruz. Biz aynı zamanda 98 yıl önce Şeyh Said'in öldürüldüğü ve Şeyh Said'le beraber 47 yoldaşının katledildiği, idam edildiği bir tarihi de yaşadık. Şeyh Said ve arkadaşları hala da mezarların nerede olduğu bilinmiyor yoldaşlar. Bu aynı zamanda Türkiye için bir kara leke olarak duruyor, yüzleşilmesi, sorulması gereken bir tarih olarak önümüzde duruyor. Sadece bu mu? JITEM tarafından 32 yıl önce Amed İl Başkanı Vedat Aydın da aynı şekilde katledilenler içerisinde tarihimizin sayfasına yer alıyor. Biz katledilen bütün canlarımızı, yoldaşlarımızı ve bu tarihte kendilerini feda etmiş bütün dostlarımızı tekrar saygıyla, sevgiyle anıyoruz. Sevgili dostlar, Bu ülke katliamlarla, aynı zamanda işkencelerle, her türlü zulümle, aynı zamanda yoksullukla ve insanların ötekileştirildiği, yok sayıldığı bir tarihten geçerek geliyoruz. Biz bu düzenin tesadüf olmadığını, yaşadığımız tarihin de tesadüfen yaşanmadığını, kader olmadığını biliyoruz. Dolayısıyla bu düzenle sorunumuz var. Bizlerin bu düzende sorunu olduğu gibi aynı zamanda kadınların, emekçilerin, gençlerin, bütün düzen mağdurlarının ötekileştirilenle sorunu olduğunu biliyoruz. O nedenle Yeşil Sol Parti olarak bu düzenle sorunu olan bütün kesimlerin sözü olmaya, sesi olmaya, onlarla birlikte omuz omuza mücadele etmeye kararlıyız. Ve bu kararlılığımızı her yerde göstermeye çalışacağız. Sadece mecliste sürdürdüğümüz mücadeleyle değil, aynı zamanda hayatın her alanında birlikte olmaya, omuz omuz olmaya, bu mücadeleyi güçlendirmeye ve Türkiye toplumunun sessiz olmadığını, muhalefetsiz olmadığını bir kez daha her yerde söylemeye çalışacağız. Şimdi buradan da bunu bir kez daha ifade etmek istiyorum. <clears throat> Değerli halkımız, hepinizin bildiği gibi çok ağır bir seçim dönemini geride bıraktık. Geride bıraktığımız seçimlerle partimiz hiçbir partide olmayan açık yüzleşmeyi, öz eleştirel süreci başlatmış oldu. Örgütlerimizin tamamıyla yapmış olduğumuz değerlendirme sonrası şimdi halkımızla ve bizi destekleyen yoldaşlarımızla, kurumlarımızla tekrar açık, onurlu bir mücadelenin güçlü bir şekilde gerçekleştirmesi için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu çalışmalar sürecinde dayanışmayı yürütmeye, yerel demokrasiyi güçlendirmeye, doğrudan demokratik katılımlarla birlikte partimize sahip çıkmaya, önümüzdeki dönemde daha güçlü bir Yeşil Sol Parti'nin hayata geçirilmesinde bütün dostlarımızı açıktan burada göreve çağırıyoruz. Bu görev hepimizin görevi. Türkiye tarihinin yaşamış olduğu bu ağır süreci ancak hep birlikte karşılayacağımıza inanıyoruz ve desteklerinizi bekliyoruz. Sevgili dostlar, bu ülkede aynı zamanda bahsettiğimiz gibi bu ağır düzen inanılmaz katliamların yanı sıra her gün baskılarla sözü olan herkesi kısıtlayarak cezaevine atmakla geçiyor. En son Merdan Yanardağ'ın başına gelenleri herkes biliyor. Ve aynı zamanda hala vekil olarak odası olmasına rağmen, ismi geçmesine rağmen Can Atalay hala hapishanelerde dolaşıyor. Buradan bir kez daha onlara da selamlarımızı söylüyoruz. Mücadelemiz ortaktır diyoruz.
Merdan Yanardağ niçin cezaevine atıldı? Bu ülkede insanların onurlu bir şekilde hukuk içerisinde yaşaması, tecritin ortadan kaldırılmasını hem bir basın mensubu olarak hem de aynı zamanda bu meseleye duyarlı bir yurttaş olarak söz etti. Tecrit bu ülkede hiçbir hukuka, hiçbir anayasaya, hiçbir uluslararası sözleşmeye tabi olmadan uygulanan bir şeydir. Dolayısıyla tecrit karşısında itiraz etmek insanlık onuru açısından çok değerlidir. Dolayısıyla tecrit bu ülkede bir suçtur. Bu suçu işleyenlerin suçlarını itiraf etmeleri aynı zamanda itiraz etmeleri de doğaldır. O nedenle Merdan Yanardağ'a dönük yapılan bu uygulama kesinlikle kabul edecek bir uygulama değildir. Merdan Yanardağ bir şey açığa çıkartmıştır. Sayın Öcalan'ın barış sürecinden bu yana yıllardır çok ağır bir şekilde mevcut hukukumuzun hiçbir yerine sığmayacak tecrit politikasının uygulandığını hepimiz tanık oluyoruz. Sadece Öcalan'a hukuksuz bir şekilde uygulanan bu tecrit politikasıyla mı devam ediyor? Hayır. Aynı zamanda bu tecrit politikası bütün Türkiye'ye yayılmış bir şekilde gelişiyor ve bütün Türkiye'de bu aynı zamanda uygulanan model haline gelmiş durumda. Biz şunu çok iyi biliyoruz yoldaşlar. 2013-15 arasında çözüm sürecinde bu ülkede her türlü barış sürecinin iyisi ya da kötüsü eksikleri yaşanmış olmasına bağlı olarak refah ortamı artmıştı, barış ortamı artmıştı, birlikte yaşama iradesi ve isteği artmıştı ve yeni bir dönemin başlangıcı olarak bütün insanlarımız umutlanmaya başlamıştı. Ama bu sürecin sonunda mevcut egemenler ve aynı zamanda AKP iktidarı masayı devirmesine bağlı olarak çözüm süreci bitirildi ve Türkiye yaklaşık 8 yıldır ya da 9 yıldır uzun bir ağır darbe döneminin içerisinde devam ediyor. Biz şunu iddia ediyoruz. Eğer Kürt sorunu başta olmak üzere tecrit politikası uygulanmazsa, bu ülkedeki Kürt sorunun çözümünde bir odak geliştirilebilirse anahtar rol alacak bir çözüm meselesi olacağını düşünüyoruz. Müzakere ve mücadele sürecinin birlikte işlediği bu dönemde eğer gerçekleştirilebilirse Türkiye'nin şu anda yaşadığı çoklu krizlerin aşılabileceğine inanıyoruz. Çoklu krizlerin sebeplerinden en önemli bir tanesinin Türkiye'de Kürt sorununun çözülmediğine inanıyoruz. Dolayısıyla buradan iktidara sesleniyoruz. Bu uygulamanızdan vazgeçin. Ne Merdan Yanardağ'ın mevcut itirazına bağlı olarak gözaltına alınması tecritin bir insanlık suçu olduğunu ortadan kaldırabilir, ne de başkalarının kaldırabilir. Dolayısıyla tecrit suçtur, tecrite karşı itiraz ediyorum diyen herkesi zindanlara tıkabilirsiniz ama bu uygulama insanlık suçu olarak devam eder. O nedenle bir kez daha iktidara buradan seslenmek istiyoruz. Bu ülkede eşitlikçi, özgürlükçü, demokratik bir ortamı inşa etmek istiyorsanız önce bu tecrit politikasından vazgeçin.
Sevgili dostlar, değerli halkımız, tam da bu ortam içerisinde biliyorsunuz yeni meclis döneminde başta meclis başkanı olmak üzere bir anayasa tartışmasını açtı. Anayasa bu ülkedeki herkesin çok fazla istediği bir şeydir. Ancak anayasa bir toplumsal sözleşmedir. Toplumsal sözleşmeler Türkiye'de herkesin eşit, demokratik bir şekilde katılabildiği bir süreçte ortak tartışmalar sonrası ancak gerçekleşebilir. Ancak Türkiye'de hiçbir sözün demokratik bir şekilde söylenemediği, biraz önce bahsettiğimiz gündemlerde her söyleyenin cezaevine atıldığı bir ortamda demokratik, katılımcı bir anayasa yapmak mümkün değildir. Dolayısıyla eğer bunu istiyorsanız önce şu andaki anayasadaki hukuka, anayasadaki kurallara uyun ve mevcut insanları hukukta olmayan, yasada olmayan yöntemlerle cezaevlerine ve aynı zamanda işkenceye tabi tutmayın. Bunu yapmayan bir iktidarın bizim önümüze getireceği anayasa tamamen şu anlama geleceğini düşünüyoruz. Bu ülkede bir dikta rejiminin inşa edilmesini, saray rejiminin daha çok, çok güçlendirilmesini sağlayacaktır. Ne yaşıyoruz? İşte şu anda Kobani davası devam ediyor. Kobani davası öncesi eş başkanlarımız, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız kayyumlar vasıtasıyla cezaevine atıldı. Bunlarla ilgili en ufak bir gelişme yok. Kobani duruşması sırasında yoldaşlarımız, arkadaşlarımız iddia edilen safsata bilgiler karşısında neredeyse yargılanmak yerine bu sistemi yargılamaya başladılar ve açıkçası orada hem fiilen hem onurlu bir şekilde hem de hukuken güçlü bir şekilde Kobani davasını boş bir dava olduğunu, mevcut egemen siyasetin, AKP siyasetinin HDP'ye dönük kapatma girişiminin bir parçası olduğunu artık açığa çıkmış durumda. Dolayısıyla Kobani duruşmasında olan, aynı zamanda diğer duruşmalarda olan bütün hikaye şunu gösteriyor. Bu ülkede yargı, hukuk, siyasi erklerin elinde bir sopa gibi kullanılmaya başlanmış durumda. Biz iddia ediyoruz ki eğer demokratik bir anayasa yapmak istiyorsanız önce bunlardan vazgeçin. Aynı şekilde KHK'larla ilgili durumu biliyorsunuz. En son çok enteresan ve ilginç bir örnek yaşandı dostlar. Ege Üniversitesi'ndeki barış akademisyenlerinin dosyasını takip eden, imza atan heyet itiraflarda bulundu. Gazetelerde, Duvar Gazetesi'nde biliyorsunuz itiraflarda bulundu. Bu itiraflar o kadar açık ki bir profesörün ben istemeden bunun altına imza attım demesi kadar onursuz bir durum yoktur. Biz onlara buradan sesleniyoruz. Onurlarını kurtulmak istiyorlarsa KHK'larla usulsüz ve hukuksuz bir şekilde atmış olduğunuz imzaların öz eleştirisini verin ve açıkça bunlarla ilgili ortaya tutum koyun. Hükümete, devlete, şu anda anayasa yapmak isteyenlere de sesleniyoruz. Önce bu hukuksuzlukları ortadan kaldırın ve ondan sonra gelin toplumda yüzünüz olsun konuşmaya. Onun için buradan bir kez daha şunu söylemek isterim. Bu ülkede demokratik ortam yaratmadan anayasa yapılamaz.
Sevgili dostlar, evet, Türkiye'nin gündemlerinden en önemli birisi de ekonomi. Biliyorsunuz Türkiye'de çoklu krizlerden bahsediyoruz. Ancak ekonomi meselesi Türkiye'nin en temel konulardan birisi ve son zamanlarda faiz meselesi, kur meselesi aldı başını gidiyor. Biliyorsunuz bir ay önce bir asgari ücret belirlendi. Bu asgari ücret belirlendikten sonra bu ülkede yaklaşık 25-30 civarında enflasyon ortaya çıkmış oldu. Kur farkıyla beraber. Aslında verdikleri %34'lük farkı daha ceplerine girmeden insanların elinden almış oldular. Böyle bir ekonomik modelle sürdürülebilmesi mümkün değil. Ve ne diyordu Erdoğan alanlarda? Diyordu ki ben var oldukça, ben bu kardeşiniz var oldukça bu ülkede nas politikası uygulanacak. Ne demek istiyordu? Faiz yükseltilmeyecek ve aynı zamanda faiz sebep, enflasyon sonuç diyordu. Evet, bunu söyleyen ve bunun için meydan meydan dolaşan, televizyonlar kanalında dolaşan Erdoğan sonra baktık ki şimdi faizler yükseldi. Daha çok yükseleceği de gözüküyor. Biz buradan söylüyoruz ve sesleniyoruz. Bu halka bu kadar yalanı söylemeye kimsenin hakkı yok. Erdoğan eğer bunu hala iddia ediyorsa çıksın açıklasın. Yok iddia etmiyorsa bizim açımızdan şu anda ekonomi politikasının yönetimine kayyum atanmaktan başka bir ifadesi yoktur. Benim iddiam, benim iradem hala bu diyorsanız size rağmen de şu anda bu enflasyon uygulanıyorsa ve şu andaki Merkez Bankası Maliye Bakanı bunu devam ettireceğim diyorsa o zaman bu ülkede Merkez Bankası'na ve aynı zamanda Maliye Bakanlığı'na kayyum atanmıştır diye düşünüyoruz. Ve bu iddiamızı kamuoyunda çok güçlü bir şekilde takip edeceğiz ve mevcut iktidardan bunun hesabını soracağız. Çünkü seçim döneminde bu insanlara vaat edilen her şey bu ülkedeki sermaye peşkeş çekilmeye neden oldu. Şu anda asgari ücretler önümüzdeki günlerde yarın itibaren açıklanacak memur maaşları ve aynı zamanda emekli maaşları bu ülkedeki insanlarımızın yaşamlarını asgari geçim sınırlarında bile geçirilemez hale getirmiş oldu. Kısacası ekonomi politikayla, uyguladıkları ekonomi politikayla, özellikle seçim politikalarında yürüttükleri politikayla bu ülkedeki emekçilere, yoksullara açlık ve aynı zamanda sefalet politikası uygulamaya çalışıyorlar. Bunun faturasını uluslararası alanda ve yerel alanda uyguladıkları politikalarla halkımıza fatura etmeye çalışıyorlar. Biz Yeşil Sol Parti olarak bütün emekçilerle, bütün ezilenlerle, bütün mağdur olanlarla birlikte yan yana, omuz omuza mücadele etmeye, sadece burada söz söyleyerek değil, alanlarda birlikte olmaya varız ve bu ekonomik politikalar uygulanması karşısında ısrarla ve inatla mücadele edeceğiz.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi ağır bir seçim dönemini geride bıraktık. Bunun karşısında mücadelemizi büyütmek için yeniden güncellenen bir siyasal, örgütsel faaliyetlerimizi yürütmeye çalışıyoruz. Ama önümüzde 2024'te bir yerel seçim var. Yerel seçimler bizim için çok önemli. Ve aynı zamanda kayyum siyasetinin ortadan kaldırılması bakımından güçlü bir çalışmaya ihtiyacımız var. Bu çalışmayı yaparak ve şimdiden başlayarak yerel seçimlerde güçlü sonuç elde etmek istiyoruz. Çünkü yerel seçimler bu iktidarın seçim kazandığı günden itibaren planlarının başında geliyor. Şu andaki uygulamaları da bunu gösteriyor. O nedenle biz yerinden, yerelinden demokratik bir yerel yönetim inşasını başlatmak zorundayız. İnanıyoruz ve bu konuda kararlıyız. Seçimlerde bunlara bir kez daha kaybedeceğiz ve mutlaka kazanacağız. Kazanacağız çünkü bu mevcut seçimler geçmişteki seçimlerden çok daha farklı olmak zorunda. Yürüttüğümüz siyaseti tekrar güncelleyeceğiz, değerlendireceğiz. Ona göre yol haritamızı belirleyeceğiz. Bütün demokrasi güçleriyle, bütün emek güçleriyle bu mücadeleyi etkili bir şekilde yürütmeye çalışacağız. Erdoğan ve Erdoğan'la birlikte olan bütün Cumhur İttifakı'na buradan bir kez daha söylemek istiyoruz. Meydanlar boş değil, muhalefet dağılmış değil, dikensiz gül bahçesi değil bu ülke. Bu konuda Yeşil Sol Parti'yi her an, her yerde karşınızda göreceksiniz. Mücadelemiz sizinle devam edecek. Buna bağlı olarak şunu söylemek isterim sevgili arkadaşlar. Bu ülkede seçim dönemi her ne kadar bu ülkede meclis çoğunluğu onlarda olsa bile, Cumhurbaşkanı Erdoğan seçilse bile bu ülkede %50'den fazla insanın değişim istediğini biz çok iyi biliyoruz. Sahada, sokakta gördüğümüz tablo budur. Seçim sonuçları her şey değildir. Dolayısıyla biz asıl olan sokaktaki mücadelenin örgütlenmesi gerektiğini düşünüyoruz ve bu toplumsal değişimin sözcüsü olmaya, onun sesi olmaya, Yeşil Sol Parti'yi bu bahsettiğim ilişkiler çerçevesinde yeniden güncellemeye ve onun mücadelesinin örgütlenmesini aynı zamanda temsiliyetini sağlamaya çalışacağız. AKP ve MHP iktidarı asla bu meydanları boş olduğunu düşünmeyecek ve Yeşil Sol Parti bu mücadelenin aynı zamanda en etkili bir şekilde sözü olmaya devam edecek. Sevgili gençler, sevgili kadınlar, sözümün sonuna gelirken sizlerle bir şeyi paylaşmak istiyorum. Evet, bu ülkede yaklaşık 6 milyon seçmen vardı. Belki Yeşil Sol Parti olarak arkadaşlarımıza, dostlarımıza ulaşamadık. Ancak önümüzdeki dönemde şöyle bir kaygıya kapılmayın sevgili gençler. Yaşlanmış, tutuculaşmış, ağırlaşmış bir siyasi kadrolar karşısında umutsuzluğa kapılmayın. Umut sizlerde. Ancak değişim isteyen herkes bu mücadelenin parçası olmak zorunda. Olmazsak izleyici hale geliyoruz ve izleyerek de bir değişim sağlayamıyoruz.
O nedenle sizden ricamız ve isteğimiz şudur. Gelin, herhangi bir partiyle ilgili olmayabilir ama mücadeleye ortak olmadan, değişimin öznesi olmadan Türkiye'deki mevcut durumu değiştiremeyeceğiz. Dışarıda gelecek aramaktan çok bu ülkenin topraklarındaki değişime siz de katılın, birlikte omuz omuza mücadele edelim. Kadın yoldaşlarım, evet Türkiye'nin değişim sürecinin en önemli aktörlerinin kadınlar olduğunu biliyoruz. Kadınlar bütün renkleriyle, bütün kimlikleriyle, bütün özgünlükleriyle hem dünyada hem Türkiye'de değişimin adresi ve merkezi oldular. İran'da başlayan kadın mücadelesi Jin Jiyan Azadi sloganı bütün dünyada evrensel bir slogan haline geldi. Bu evrensel sloganı önümüzdeki dönemde biz hem yerel seçimlerde hem de mücadele içerisinde kadın yoldaşlarımızla birlikte omuz omuza onların güçlü sesinin arkasında yanında durarak mücadeleye devam edeceğiz. Bu onlara buradan sözümüz olsun Yeşil Sol Parti olarak. Sevgili emekçi kardeşlerim, evet Türkiye'de emeğin örgütlenmesi sonunda her türlü engeller var. Sendikalaşma önünde her türlü engeller var. Emeklilerin örgütlenmesi önünde engeller var. Ama bu engellerin ortadan kaldırılması, yan yana birlikte omuz omuza mücadele etmek tarihsel olarak hepimizin görevi. Bu görevi kimsenin sağına soluna bakmadan, küçümsemeden birlikte ortak olarak yürütmek hepimizin tarihsel görevi olduğunu düşünüyoruz. O nedenle emekçilerle yan yana mücadele etmeye varız. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Kimse burada bir moral bozukluğu içerisinde olmasın. Kimse umutsuzluğa kapılmasın. Baskıcı, tekçi, ırkçı, ötekileştirici rejim karşısında mülteciler başta olmak üzere bütün ayrımcılığa karşı mücadele etmek hepimizin ortak hedefi ve görevi olsun. Ve bu görev Türkiye'deki hem mecliste hem de alanlarda mücadeleyi ortaklaştırarak yürütmemiz gereken bir durum olsun. O nedenle bugün Türkiye'de ana muhalefet partisi iddiasını biz Yeşil Sol Parti'de görüyoruz. Umudumuz ve inancımız bu mücadelede direnişin sembol olan tarihinden gelen insanlarla birlikte olmamızdır. Ve bu mücadeleyi o anlamda daha güçlendirerek devam edeceğimize inanıyoruz. Bu bozuk düzeni birlikte değiştireceğimize inanıyoruz. Hepinizi bu oturuma katıldığınız için, geldiğiniz için sevgiyle tekrar selamlıyorum. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz. Sevgiler, selamlar.